Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizde alt işverenlik yönetmelik soru çözümlerine başlayacağız. Daha önceki dersimizde de eğitimini vermiştik zaten, konu anlatımını. Evet, şimdi hemen birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Birinci soruda burada bir tanımımız var. Bir işverenden iş yerinde yürütülen mal veya hizmet üretimine ilişkin yardımcı işlerde veya asıl işin bir bölümünde işletmenin ve işin gereğiyle teknolojik nedenlerle uzmanlık gerektiren işlerde iş alan, bu iş için görevlendirdiği işçilerini sadece bu iş yerinde aldığı işte çalıştıran gerçek veya tüzel kişi yahut tüzel kişiliği olmayan kurum ve kuruluşlara ne ad verilir? Evet. Neydi bu arkadaşlar? Alt işveren tanımıydı değil mi? Evet. Ve ikinci soruya bakalım. İkinci soruda iş yerinde yürüttüğü mal veya hizmet üretimine ilişkin yardımcı işleri veya asıl işin bir bölümünde işletmenin ve işin gereğiyle teknolojik nedenlerle uzmanlık gerektiren işleri diğer işverene veren, asıl işte kendisi de işçi çalıştıran gerçek veya tüzel kişi yahut tüzel kişiliği olmayan kurum ve kuruluşlara ne ad verilir? Evet. Bu neydi arkadaşlar? Asıl işverendi bu değil mi? Evet. A şıkkında asıl işverenin tanımı verilmiş. Ve geçiyoruz üçüncü soruya. Muvazaa ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangileri hangisi yanlıştır diyoruz. Evet. Üçüncü soruda arkadaşlar. Bakalım. Evet. A. İş yerinde yürütülen mal veya hizmet üretimine ilişkin asıl işin bir bölümünde uzmanlık gerektiren işlerin alt işverene verilmesini ihtiva eden sözleşme ifade eder. Doğru. B. Daha önce o iş yerinde çalıştıran kimseyle kurulan alt işverenlik ilişkisini ihtiva eden sözleşmeyi ifade eder. Evet. C. Asıl işveren işçilerin alt işveren tarafından işe alınarak hakları kısıtlanmak suretiyle çalıştırmaya devam ettirilmesini ihtiva eden sözleşmeyi ifade eder. Ve D. Kamu, e, kamu yükümlülüklerden kaçınmak veya işçilerin iş sözleşmesi, toplu iş sözleşmesi yahut çalışma mevzuatından kaynaklanan haklarını kısıtlamak ya da ortadan kaldırmak gibi tarafların gerçek iradelerini gizlemeye yönelik işlemlere ihtiva eden sözleşme ve E şıkkına baktığımızda uzmanlık gerektiren işlerin alt işverene verilmesini ihtiva eden sözleşme ifade eder. Hayır arkadaşlar. Burada bir muvazaa yoktur ve E şıkkı diyoruz. Dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soruda iş yerinde yürütülen mal veya hizmet üretimine ilişkin olmakla beraber doğrudan üretim organizasyonu içerisinde yer almayan, üretimin zorunlu bir unsuru olmayan, ancak asıl iş devam ettikçe devam eden ve asıl işe bağımlı olan iş aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Güzel bir soru çıkar bunlar değil mi arkadaşlar? Bu neyin tanımıydı? Yardımcı işin tanımıydı bu değil mi arkadaşlar? Evet. Yardımcı işin tanımı da bakın çok teknik bir tanım verilmiş. Buna bakmanızı tavsiye ederim. Ve beşe geçelim. Beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi asıl işveren, alt işveren ilişkisinin kurulabilmesi için gerekli olan şartlardan değildir? Evet, beşinci sorumuz arkadaşlar. A'ya bakalım. Asıl işverenin iş yerinde mal veya hizmet üretimi işlerinde çalışan kendi işçileri de bulunmakta. B. Alt işverene verilen iş, iş yerinde mal veya hizmet üretiminin yardımcı işlerinden olmalıdır. Evet. Kaçıncı soru?
C'ye bakalım arkadaşlar. Evet, C şıkkına bakalım. C şıkkı. Alt işveren üstlendiği iş için görevlendirdiği işçilerini sadece o iş yerinde aldığı işte değil başka iş yerlerinde de çalıştırabilir. Hayır arkadaşlar, çalıştıramaz değil mi? C şıkkı burada yanlış. D ve E şıkkı doğru. Onları da size bırakıyorum. Genel tekrar için vaktiniz varsa mutlaka okuyalım arkadaşlar. Evet. Şimdi geçelim soru altıya arkadaşlar. Burada alt işveren kendi iş yeri için İş Kanunu üç, üçüncü maddesinin birinci fıkrası hükmüne göre bildirim yapmakla yükümlüdür. Aşağıdakilerden hangisi hangileri alt işveren tarafından iş yeri bildirgesiyle birlikte bölge müdürlüğüne verilecek belgelerdendir? Evet, altıncı sorumuz arkadaşlar. Hangileriyle arkadaşlar? Burada imza sirküleri kalktı. bir ve üç arkadaşlar doğru. altıncı sorumuz. Tüzel kişiler için ticaret sicil gazetesi sureti, alt işverenlik sözleşmesi ve ekleri. bir ve üç. altıncı sorumuz C şıkkı diyoruz ve yedinci soruya geçelim. yedinci sorumuzda yine uzun bir soru burada arkadaşlar. Evet, burada hemen şöyle kısa hızlı okuyalım. Sosyal Güvenlik Kurumu müfettişleri veya diğer kamu kurum ve kuruluşlarının denetim elemanlarınca iş yerlerinde yapılan denetimlerde ya da ihale makamları, ruhsata tabi işlerde, bunlar maden arama ve işletme, inşaat, taş ocağı ve benzeri ruhsat veren merciler, valilik, kaymakam ve belediyeler, Sosyal Güvenlik İl Müdürlükleri, vergi daireleri de kendi mevzuatları açısından yaptıkları işlemler sırasında iş yerlerinin kanun üçüncü maddesine göre ilgili bölge müdürlüğünün bildirimde bulunup bulunmadığını kontrol eder. Bildirim yapmamış olan iş yerlerinin ünvan ve adresine ilgili bölge müdürlüğüne bir yazı ile en geç kaç gün içinde bildirilir? Evet. Yedinci sorumuz arkadaşlar. Kaçtı arkadaşlar bu? on beşti değil mi? Evet. D şıkkı on beş diyor. Geçelim sekizinci soruya. sekizinci soruda aşağıdakilerden hangisi alt işverenlik sözleşmesinde yer alması gereken hususlardan değildir? Evet. A. Asıl işverenle alt işveren iş yeri ünvanı ve adresi. B. Asıl işverenle alt işveren tüzel kişiliği ve ya da tüzel kişiliği olmayan kurum ve kuruluş olması halinde işveren vekillerin adı, soyadı ve adresi. C. İş yerinde yürütülen asıl işin ne olduğu bilgileri. Ve D. Alt işverene verilen işin ne olduğu bilgileri. E. Alt işverene ait çalışanların adres ve kimlik bilgileri demişiz sekizinci soruda. Evet, bu da tabii ki E şıkkı arkadaşlar değil mi? Adres ve kimlik bilgileri yüzde seksen sorularda verildiyse dikkat etmek gerekiyor. dokuzuncu soruya bakalım arkadaşlar. Burada e, mahkeme e, usulüyle ilgili soru var arkadaşlar. Hemen dokuzu okuyalım arkadaşlar. dokuzuncu soruda, evet dokuzuncu soruda asıl işveren alt işveren ilişkisinin iş müfettişlerince incelenmesi sonucunda muvazanın tespitine ilişkin gerekçeli müfettiş raporu ve tutulan tutanaklar Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'nce işverenlere tebliğ edilir. Tebliğ tarihinden itibaren kaç iş günü içinde işverenlerce yetkili iş mahkemesine itiraz edilebilir? Evet. Soru uzun gördüğünüz gibi ama cevap şıklarında beş tane rakam var arkadaşlar. Burada cevabımız neydi arkadaşlar? A altmış, B kırk beş, C otuz, D on beş ve E yedi. Cevabımız burada evet.
dokuzuncu sorumuzun cevabı C şıkkı diyoruz ve onuncu soruya geçelim. onuncu soruda asıl işveren alt işveren ilişkisinin iş müfettişlerince incelenmesi sonucunda muvazanın tespitine ilişkin gerekçeli müfettiş raporu ve tutulan tutanaklar Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'nce işverenlere tebliğ edilir. Tebliğ tarihinden itibaren otuz iş günü içinde işverenlerce yetkili iş mahkemesine itiraz edilebilir. İtiraz üzerine görülecek olan dava basit yargılama usulüne göre kaç ay içinde sonuçlandırılır demiş. Kaçtı arkadaşlar? Evet. A şıkkı dört doğru arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı onuncu sorumuz. Ve on birinci sorumuza bakalım. on birinci soruda da yine e, rakamla ilgili bir soru var. Bakalım. Asıl işveren alt işveren ilişkisinin iş müfettişlerinde incelenmesi sonucunda muvazanın tespitine ilişkin gerekçeli müfettiş raporu ve tutulan tutanaklar Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'nce işverenlere tebliğ edilir. Tebliğ tarihinden itibaren otuz üç gün içinde işverenlerce yetkili iş mahkemesine itiraz edilebilir. İtiraz üzerine görülecek olan dava basit yargılama üzerine dört göre dört ay içinde sonuçlandırılır. Mahkemeye verilen kararın temyizi halinde Yargıtay kaç ay içinde kesin olarak karar verir? Evet. Kaçtı arkadaşlar bu da? altı aydı değil mi? Evet, altı ay. on birinci sorumuz. C şıkkı görülüyor zaten. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. C şıkkı altı diyoruz. on ikinci soruya geçelim arkadaşlar. on ikinci soruda yine uzun bir sorumuz var arkadaşlar. on ikinci sorumuz. Asıl işveren alt işveren ilişkisinin iş müfettişlerince incelenmesi sonucunda muvazanın tespitine ilişkin gerekçeli müfettiş raporu ve tutulan tutanaklar Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'nce işverenlere tebliğ edilir. Rapora kaç iş günü içinde itiraz edilmemiş veya mahkeme muvazaalı işlemin tespitini onamış ise tescil işlemi iptal edilir ve alt işveren işçileri başlangıçtan itibaren asıl işveren işçileri sayılır. Evet. on ikinci sorumuz. Burada cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Rapora göre kaç iş günü içinde demişiz. Cevabımız burada otuz olacak. yetmiş dokuzuncu sorumuz. Evet. Düzeltiyorum. on ikinci sorumuz arkadaşlar. Evet. on ikinci sorumuz B şıkkı otuz olacak diyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar konunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.